Sevgili dostlarım merhabalar. YouTube kanalımda çektiğim ilk videom. Ee, bir hatam olursa şimdiden özür dilerim. Ee, bugün sizlere hiç para yatırmadan okex borsasından nasıl Bitcoin kazanırız bunu göstereceğim. Bitcoin'ler tamamen ücretsizdir. Şimdi başlayalım. Ee, öncelikle videonun altına bıraktığım linkten üye olursanız çok sevinirim. Linke tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran gelmesi gerekiyor. Ee, buraya e-postanızı veya telefon numarasını girip buraya da bir şifre oluşturacaksınız. Ee, giriş yaptıktan sonra karşınıza şöyle bir ekran gelecek. Ee, bu şekilde de gelebilir. Ana sayfaya yönlendirecek muhtemelen. Ee, daha sonra kimlik doğrulaması yapmamız gerekiyor. Ee, kimlik doğrulamasında ikinci seviyeye, seviyeye gelseniz yeterli oluyor. Burada kişisel bilgileri ve burada fotoğraf istiyor arkadaşlar. Kimlik, ehliyet veya pasaportunuzun fotoğrafı buraya yüklemeniz gerekiyor. Ee, bu çok kısa bir süre içerisinde doğrulanıyor. Anlık olarak da doğrulanıyor olabilir. Buna tam emin değilim. Ee, daha sonra arkadaşlar bunu doğruladıktan sonra daha fazlası kısmından hediye Bitcoin'e giriyoruz. Arkadaşlar burada e, öğrenme görevlerini tamamlayın diyor. Her gün size beş adet görev veriyor. Ve bu beş adet görevden görev başına size elli satoshi veriyor. Toplamda iki yüz elli satoshi veriyor günlük. Bu görevlere tıklıyoruz arkadaşlar. Yeni bir sekme açıldı. Bunu gördünüz. Bunu isterseniz okuyun, Türkçe'ye çevirip isterseniz okumayın. Ee, şurada sürenin ilerlemesi yeterli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk sekiz saniye kaldı. Ee, bu ilerledikten sonra bir doğrulama kodu gelecek karşımıza. Ee, bunu onaylayacağız. Daha sonra elli satoshi'yi alacağız. Bunların hepsini bu şekilde yapmamız gerekiyor. E, ayrıca arkadaşlarınızla davet ederek daha fazla kazanıyorsunuz. Arkadaşınız ne kadar satoshi kazandıysa siz de o kadar kazanıyorsunuz. Şunu biraz bekleyelim arkadaşlar. on beş saniyemiz kaldı. E, bu arada OKEx'ten biraz bahsedeyim. okex e, şurada sanırım, evet, CoinMarketCap'ten baktığımızda e, global olarak okex on üçüncü sırada yer alıyor. Şurada gördüğünüz gibi. E, burada doğrulama geldi arkadaşlar. Deve soruyor bize. Sanırım şu da deve. E, bunu ok diyoruz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi buradan elli satoshi geldi. Diğerlerini de yapıyoruz arkadaşlar.
Buradan iki yüz elli Satoshi alıyoruz her gün. Ee, daha sonra yeni görevleriniz yolda diyor. Şu süre bittikten sonra tekrar bu görevleri yapabiliyoruz arkadaşlar. Yani dostlarım ayrıca aşağıda sizin linkiniz olacak. Şuraya tıklayarak da arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Arkadaşlarınız buradan diyelim ki günde iki yüz elli Satoshi kazandı. Siz de alırsınız o iki yüz elli Satoshi'yi. Sistem size de veriyor iki yüz elli Satoshi. Yani arkadaşınız ne kazanırsa siz de onu kazanıyorsunuz. Bu bir günde sınırlı değil, sadece on bin Satoshi ile sınırlı. Buradan ee, para çek kısmına girdiğimizde en az on bin Satoshi çekiliyor. Bunu görüyoruz. Ee, hemen Satoshi'nin değerine bakalım arkadaşlar. on bin Satoshi ne kadar ediyor? Ee, şuraya yazalım. sıfır nokta sıfır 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 bir Bitcoin arkadaşlar. on bin Satoshi ediyor bu. sıfır nokta sıfır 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 bir Bitcoin. Bu da kırk beş buçuk lira yapıyor arkadaşlar aşağı yukarı. Ee, bunu da görmüş olduk. Ee, arkadaşlar ayrıca burada diyor ki arkadaşınızı davet ettiğiniz arkadaşınız OKEx'e verdiği ilk yüz liralık siparişte, pardon yüz dolarlık siparişte e, ikiniz de on dolar değerinde hediye Bitcoin kazanırsınız diyor. Bunu nereden sipariş vermesi gerekiyor? Şuradan alış satışa girerek buradan sipariş vermesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, şeye de bakalım hemen. Diyelim ki siz verdiğim linkten kayıt oldunuz. Ee, telefon ile giren arkadaşlar için böyle bir sayfa çıkmıyor arkadaşlar. Bunun mobil sürümü çıkıyor. Kayıt olursunuz. Hesabınıza giriş yaparsınız. Ee, hesabınızı doğruladıktan sonra arkadaşlar Google'a girersiniz. Ee, oradan şu linki yazarsınız arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz linki yazarsınız. Direkt bu sayfaya yönlendirirsiniz. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Ee, bu dediğim gibi ilk video. Şimdiden kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın dostlar.